HellianTV'den herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Bugün CSGO'da Noob to Pro, yani çaylaklıktan ustalığa serisinin 9. bölümündeyiz. Bu bölümde sizlere bilmediğiniz ya da öğrenmekte zorluk çektiğiniz haritaları tamamen çok kolay bir şekilde nasıl öğreneceğinizi göreceğiz. Cidden çok kolay. O zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar botlarla ya da offline diyelim. Offline bir şekilde öğrenmekte ya da oynamakta zorluk çektiğimiz haritayı açıyoruz. Mesela ben The Coast haritasını açıyorum. Başladık. Haritadayız. Çalışma modumuz aktif. Ve cidden bakın, Coast cidden bayağı karışık bir harita. Bir sürü detay var. Değişik değişik kafamı karıştırabilecek. Acaba şuraya gidiliyor mu, buraya gidiliyor mu diye deneye deneye bir ömür geçer. Peki ne yapacağım? Buraya girdikten sonra konsolumu açıyorum. Cheats'in sıfırsa sv_cheats 1 komutumu yazıyorum. Sonrasında gene konsoluma r draw clip brushes komutumu 2 yapıyorum. Eğer bunları yapmaya üşeniyorsanız aynı şekilde benim eskiden çektiğim kişiye özel menüler videomdan çalışma video menüsünden map'i basitleştire tıklayabilirsiniz. Her neyse, bunu yaptıktan sonra map bir sürü kırmızılıklar, pembelikler falan bürüyor böyle her yeri. Bu ne? Aslında bu gereksiz texture'ların tamamıyla sıfırlandığı bir hal. Bu halde map'i birazcık dolaşın, birazcık böyle gezin, oynayın, bir yerlerden geçin. Ve bu şekilde gereksiz texture'lar, gereksiz görsel detaylar yok oluyor. Bu görsel detaylar yok olduğunda map tamamıyla simple bir hal alıyor ve rahat rahat map'i öğrenebilecek bir konuma geliyorum. Bu şekilde haritamızı birazcık dolaştıktan sonra artık rekabetçi maça girdiğimizde rahat rahat oynayabiliriz diye düşünüyorum. Ki ben Overpass haritasını bu şekilde öğrenmiş biri olarak cidden size de öneriyorum. Komutu kapatmak istiyorsanız Draw Clip Brushes'ı 0 yapıyorsunuz ve normal haline dönüyor. Eğer videom işinize yaradıysa bir like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.